Geçtiğimiz sene İngiliz korku gerilimlerinden yana oldukça bereketliydi. Ama benim bu filmler arasında en merak ettiğim Last Night in Soho idi. Hem kırmızı ve mavinin ekranda bol kullanılmasına hem de güzel oyuncu Anya Taylor-Joy'a büyük zaafım var. Filmi dün gece seyrettim ve iki açıdan da gayet memnun kaldım. Last Night in Soho'nun iki bin yirmi birin en iyi filmlerinden olduğuna şüpheliyim. Zira bu büyük bir iddia. Ama filmin kesinlikle çok keyifli bir gizem hikayesi sunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Filmimiz bize hikayeyi genç moda öğrencisi Ellie üzerinden sunuyor. Ellie, kırsalda yaşayan genç bir kadındır ve en büyük hayali Londra'ya gidip moda eğitimi alabilmektir. Çok istediği bir moda okulundan kabul mektubu alan Ellie, hemen Londra'ya taşınmayı ve eğitimine başlamayı hedefler. Ne var ki okul yurdunda bazı sıkıntılar yaşar ve bu sebeple Soho civarında bir oda kiralamaya karar verir. Eski stili ve sessizliğiyle göze çarpan oda Ellie için ideal seçimdir. Ancak tek bir sorun vardır. Odanın geçmişi Ellie ile iletişime geçmekte ve onu geceleri bin dokuz yüz altmışların Soho'suna götürmektedir. Ellie geçmiş zaman Londra'sını Sandy isimli genç bir kadının gözünden izlemeye başlar. Peki Sandy kimdir ve başına ne gelmiştir? Ellie tüm film boyunca günümüz ve altmışlar Londra'sı arasında gidip gelecek ve bu soruların cevabını bulmaya çalışacaktır. Last Night in Soho, senarist ve yönetmen Edgar Wright'ın ilk psikolojik gerilim projesi. Wright'ı yakın dönemden Marvel'ın Ant-Man'inden ve Baby Driver isimli soygun filminden tanıyor olabilirsiniz. Biraz daha eski topraklar için ise Wright, Simon Pegg ve Nick Frost'lu Cornetto üçlemesinin ve Spaced dizisinin kamera arkasındaki çekirdek üyesi. Yani Wright'ın filmini izliyorsanız sapına kadar özgün ve çekici bir İngiliz karizmasına hazır olun. Ama James Bond'unki gibi soğuk bir karizmadan bahsetmiyorum. Pub'ları, ışıltılı disco hayatıyla ve dönemin müzikleriyle her üniversiteli gence Erasmus hayalleri kurduran bir cazibe bu. Last Night in Soho'da işte bu noktada mükemmel bir iş çıkarmış. Atmosfer, müzikler, danslar ve renkler şahane. Sanat yönetimi iyi oyunculukla da birleşince filmin iki saatlik süresi su gibi akıp geçiyor. Ne var ki iş senaryoya geldiğinde ufak pürüzler ne kadar hoş görmeye çalışsam da gözüme battı. Film pek çok nitelikli gerilim filmi gibi seyircinin algısını bir fikre yoğunlaştırıp ardından işlerin hiç de görüldüğü gibi olmadığını açık ediyor ve şok etkisi yaratmaya çalışıyor. Ancak dikkatli gözlerin bu şoku önceden kestirmesi gayet olası. Nitekim bende böyle oldu. Bu durumu filmdeki ipuçlarının ve dikkati dağıtacak kasıtlı yanlış sinyallerin filme iyi dağıtılamamasına bağlıyorum. Biraz da filmin süresinin uzunluğuna. Bir nevi senaryo pürüzü diyelim. Hiç sıkıcı olmamasına rağmen Last Night in Soho'yu iki saat değil de doksan dakika olarak seyretseydim belki gizemi kendi kendime çözmeye zamanım olmazdı. Ancak yanlış anlaşılmasın. Ben filmi sonunu kestirmeme rağmen büyük keyifle izledim. Zira final kısmı bu filmde sinematik deneyimin esas belirleyicisi değil de sırf küçük bir kısmı olarak kalmayı bilmiş. Özetle Last Night in Soho, gerilim severlerin radarından kesinlikle kaçmaması gereken oldukça keyifli bir film.
Repulsion ya da Peeping Tom gibi eski İngiliz gerilimleri sevenlerin de, güncel sinema takipçisinin de neredeyse aynı keyfi alabileceği, formülü iyi tutturmuş bir iş. Her dönemden izleyiciye hitap edebilmek ise büyük başarı. Bence kendinizi hiç mahrum bırakmayın. Hemen oturup seyretmeye koyulun. İyi seyirler.